Arkadaşlar merhaba, Temel Teknik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda SASA Polyester hisse senedinin analizini yapmaya çalışacağız. Videomuz yatırım tavsiyesi değildir. Değerli dostlar, bizim şu anda baktığımız zaman teknik analiz günlük bazda bakıyoruz. Bizim fiyatlandırma 64 seviyelerden itibaren bir iniş trendi yakalamış durumda, inmiş durumda ve bu iniş trendimize baktığımız zaman yakından bir sizlere göstermek istiyorum. Özellikle kağıdımızın normalde iniş trendini artık iptal ettiğini, bundan sonra artık çıkış trendini yapacağını tahmin etmiştik. Daha önceki videolarımızda da yayınlarımızda da bizlerin normalde kağıdımızın bu inen çizgili trendimizin, yani yolumuzun dışına bir fiyatlandırma yapması gerektiğini söylemiştik. Ama çok daha erken yapmaya başladı. Özellikle tam şu noktada 2 Kasım 3 Kasım civarlarında kağıdımız hızlı bir tepki alımıyla yukarı doğru 47 seviyelerine doğru çıkmaya başlamıştı. Şu anda gün içerisinde seansımız 45 seviyelerinde arkadaşlar. Bu şuna tekamül ediyor. Kağıdımızın bundan sonra hafif bir yükseliş bir ara trendi oluşturduğunu ve bunun üzerine tutunmaya çalışıp kağıdımızın yukarıya doğru tekrardan 47'li seviyeler üzerinde kapatmalara gideceğini tahmin ediyoruz. Özellikle önümüzdeki hafta bunları yaşayabiliriz arkadaşlar. Bizim burada baz alacağımız MACD RSI'mize baktığımız zaman daha önceki yayın videomuza ve yayınlarımızda bizim MACD'mizin bir yatay seyrinin olduğunu söylemiştik. Ama bizim buradaki tepe noktasını kırmıştı arkadaşlar. Kırdığı için bizim buradaki MACD'miz arkadaşlar, bu da kağıdımıza ekstra bir olumlu hava katmış. Aynı zamanda kağıdımıza RSI seviyesini kırdığı için de yukarı doğru pozitife doğru gideceği anlamına geliyor. Kağıdımız henüz al sinyali vermemiştir. Ama kağıdımızda şu anda olumlu bir hava kattığı için hızlı bir şekilde 2-3 gün içerisinde kağıdımızın buradaki RSI'mizin pozitife doğru gideceğini ve bu da kağıdımızı olumlu bir şekilde yukarı doğru atma ihtimalinin yüksek olacağını tahmin ediyoruz. Özellikle dünkü kapanışlara baktığımız zaman 34 milyonluk bir hacim var arkadaşlar. Hacmimize biraz düşüklükler söz konusudur. Ama bu hacimler tabii ki dalgalı bir hacim olduğu için burada sıkıntı yaratacak bir şey söz konusu olduğunu düşünmüyoruz. Kağıdımızın normalde bizim tahminimiz olarak burada eğer kapanışları pozitif bir şekilde 1-2 gün 3 gün içerisinde devam ederse önümüzdeki hafta 47, daha sonra 50'li seviyelere kadar gitme atağını düşünebiliriz. Tabii ki bir de geri dönüşler vardır. Borsada her zaman bunlar da yaşayabiliriz. Eğer geri dönüşler olabilirse özellikle bizim ara trendimizin, çıkan trendimizin dışına bir fiyatlandırmalar olursa arkadaşlar bu şekilde, o zaman kağıdımız bu sefer de inen trendimizi destek haline getirmiş olacaktır ve tekrardan bir güç alıp 42 seviyeye kadar gelip oradan tekrardan çıkma ihtimalinde yüksek olduğunu düşünüyoruz. Bir de bunu öncelikle 1 saatlik bazda bir bakalım arkadaşlar. 1 saatlik bizim MACD RSI'mize baktığımız zaman kağıdımızın aslında RSI tarafının tekrardan negatife gelip oradan pozitife doğru dönebileceğini ve bir kırılmanın yaşayabileceğini ve MACD'mizi tekrardan pozitife doğru gitme ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Son olarak 4 saatlik baktığımız zaman da 4 saatlikte zaten bizim RSI'miz burada şu anda bir kırılma yaşıyor. Yani pozitif tarafta ama bir kırılma yaşıyor.
Eğer ki gün sonu kapanışımız bugün ve yarın pozitif olursa bu kırmayı tekrardan negatif değil pozitife doğru döndürmesini tahmin ediyoruz. MACD'miz biraz zayıf bir şekilde kırmış arkadaşlar negatif ama gün sonu kapanışımız eğer ki pozitif şekilde ilerlerse bunu tekrar pozitife doğru gideceğini tahmin ediyoruz. Ama negatif de yakmazsa sıkıntı değildir. Tekrardan 4 saatlik baktığımız zaman kağıdımızı aynen şu şekilde de bir olayın yaşanabilmesi de düşünülebilir. Özellikle kağıdımızın çok hızlı bir şekilde sizlerin de gördüğü gibi şöyle yakından sizlere gösteriyorum. Yukarıdan bir inen bir trendin olduğunu söylemiştik. Normalde şu şekilde 65 seviyelerinden aşağı doğru sarkan bir fiyatlandırma olduğunu söylemiştik. Ama kağıdımız daha önce bunlar da bu şekilde yaşamış, burada da bu şekilde yaşamış ama bunlar bir şekilde güç aldırmış arkadaşlar. Buradaki bir tabii ki biraz zararın çok olduğu anlamına geliyor. Ama bu zararı tabii ki ileriki günlerde, haftalarda tekrardan 50-54 seviyelere kadar geldiği zaman özellikle bizim burada baz almamız gereken noktalardan bir tanesi arkadaşlar 51-52 seviyelerinde bir kapanışları görürsek kağıdımıza hızlı bir şekilde 54 seviyelerine kadar atacağını tahmin ediyoruz. Özellikle bizim 42-52 seviyelerinde güçlü bir destek vardı. Bu güçlü desteğin altına sarksa bile arkadaşlar hızlı bir şekilde tepki alımı yapacağını tahmin ediyoruz. Ama burada bizim kağıdımızın ağırlıklı ortalamalarına baktığımız zaman tam tersi olmuş. Yani 100 günlük yukarıya gelmiş, arkasından pardon 200 günlük, 100 günlük, 55 ve 21 günlük. Şu anda yakından baktığımız zaman bizim 21 ve 55 günlüğümüz kırmış durumda. Dolayısıyla kağıdımızı buradan hafif hafif bir şekilde çıkartmaları, aynı zamanda kağıdımızın tekrardan ağırlıklı ortalamaların gerekli olan yerlerde pozitif tarafına dönebileceğini de düşünebiliriz. Dostlar sizlere SASA Polyester hakkında analiz yapmaya çalıştık. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Esen kalın.